Çok heyecanlı. Rota Müzik ilk bölüm, ilk program ve bizim için çok çok anlamlı, çok önemli bir konuk var. Rota Müzik'in ilk bölümündeyiz. İlk konuğumuzlayız. Onun evine, stüdyosuna konuk olduk. Londra'dayız. Bakın kim var burada? Serhat Bedük bizim ilk konuğumuz oldu. Kabul etti bizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu nasıl gerçek bilemedim pek. İçinin ismi dışının cismi yok. Kendimi saldım mal senin oldum. Başka bir dünya burada sınır yok. Son, sonunu yanlış yaptım ama. <laughs>
<laughs> Diyorsun. <laughs> Kendi şarkının sonunu yanlış yaptın.
Kendi şarkımı hep yapıyorum ya.
Koy ver gitsin.
Evet.
Ve çok teşekkür ederiz bizi kabul ettiğin için. Evine, stüdyosuna e, kabul etti.
Estağfurullah, estağfurullah. Ne demek, hayranınızım yani zaten.
<laughs> Serhat ne diyorsun?
O yüzden çok aşağıda kaldım ha.
<laughs> Kaldık en yukarı.
Evet. <laughs> Evet.
Ben biraz uzun boyluyum galiba. Nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Ne olsun.
Bomba gibi.
Güzel.
E, Londra'dasın kaç yıldır?
Beş yıl oldu. Beş yıl bitmek üzere.
Beş yıl oldu. Evet. Biz böyle ani karar verip gelenler tayfasındanız.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Son son gelen trenden.
Son gelen, son, son vagona atladık geldik.
<laughs>
Peki Serhat'ın şarkılarını biliyorsunuzdur eminim.
Bedük.
Bedük mü diyeyim?
Onlar beni bilmez Serhat diye.
Doğru, Bedük değil. Ama bir şey söyleyeceğim. İlk albümünü Serhat adıyla çıkarmışsın.
Evet, evet.
Çok çalıştım dersin.
O başka. O Serhat'ın albümü. Ben Bedük, bu Bedük'ün albümü.
<laughs> Ya biz de hiç Serhat demiyoruz aslında.
<laughs>
Hepimiz Bedük diyoruz. Ee, çok tatlı hem komşumuz hem dostumuz hem arkadaşımız hem de hepimiz hayranıyız. Ee, çok değişik, kendine özgü, e, marjinal bir müzik yapıyor. Aslında grafik tasarımı mezunusun.
Grafik tasarım mezunuyum. Ha.
E ne oldu sonra?
E, hep müzik şey hep devam ediyor zaten. E, başladığın andan itibaren müziğin içindesin zaten.
Hı hı.
E, ondan sonra işte şey gibi düşün yani, hani küçüklüğünden beri e, rol yapıyorsun. E, tiyatro kulübündesin vesaire falan.
Hı hı.
Ondan sonra başka mühendislik okudum mesela ama hala tiyatro devam ediyor ya. Aynı şey işte yani.
Aynen aynen. Tabii canım, şaka yapıyorum zaten.
Yani
Peki Londra'da çok güzel konserlerin oldu değil mi Bedük?
oldu oldu. Bir dört beş dört ondan önce dört beş tane yaptık.
Yani Covid felaketine kadar.
Bir tane de sonrasında yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra bu, burada da güzel oluyor konserler. E, tabii Türkiye'deki gibi e, böyle on binlerce kişiye değil. Burada daha küçük, sanki daha kariyerime ilk başladığım günlerdeki gibi e, daha çok oluyor. Böyle küçük e, ama gaz bir topluluğa e, tekrar hani şey gibi oluyor. İlk defa tekrar başlamışım gibi bir his oluyor. E, buradaki kulüplerde çalmak da Bana oldukça keyif veriyor yani.
Evet, ama burada çok hayran var, çok fan var. Ben biliyorum. Konserlerin de gayet keyifli ve dolu geçiyor.
Evet, evet.
Geçti biliyorum da zaten.
Evet, evet.
Bir tanesini Burak'larla beraber arz etmiştik.
<chuckles> Evet.
Ee, şimdi elektronik müzik e, diyoruz aslında ama bence çok farklı bir müzik. Elektronik falan da değil yani. O koy ver benim acayip favorim yani.
Hah.
Öyle elektronik deyip de öyle vine vine hip hop falan öyle bir şey değil.
E değil tabii.
Böyle senin müziğini ben şöyle tarif edebilirim. İnsanı coşturan müzik.
Evet.
Kopartan bir müzik.
O yüzden dans müziği diyorum ben.
Evet, dans böyle.
Yani seni dans ettiren bir müzik.
Aynen. Şimdi dün akşam evde açtık YouTube'da. Ondan sonra büyük ekrana yansıttık. Hemen herkes hareket şu.
<laughs>
Böyle işte bizim ihtiyacımız olan zaten biz enerji fışkırıyor. Ya ama o çok güzel.
Evet.
Hani böyle Athena gibi, onu da çok severiz ya.
Eyvallah. Ben de çok severim.
Hani onlar gibi böyle bir anda bir coş coş kop kop durumuna geliyorsun.
Evet. Ya bana hep soruyorlar ne, ne tarz müzik yapıyorsun diye. Ben kategorize edemiyorum.
Evet.
Başka müziği de kategorize edemiyorum aslında. Kendiminkini hiç edemiyorum. Ee, kendi e, dinlediğim, etkilendiğim, küçüklüğümden beri dinlediğim, etkilendiğim bütün müzik türlerinin bir karışımı aslında. Bunun içinde elektronik de var, bunun içinde rock da var, funk da var, disco da var, pop da var.
Hı hı.
Ee, onların hepsinin bir karışımı ortaya çıkıyor. Aslında e, singer-songwriter dedikleri şarkı yazan ve söyleyen bir adamım aslında.
Bence de.
Ondan sonra onu bir de burada e, aranje ediyorum. Produ- produce ediyorum.
Süper. Evet.
E, onu da kendi istediğim gibi e, nasıl dinlemek istiyorsam, nasıl hangi müziği dinliyorsam onun gibi yapmaya çalışıyorum. Yani onun gibi yapmaya, yani bir şeye benzetmeye çalışmak değil de yani kendi istediğim bir müziği çıkartmaya çalışıyorum. Hani şey vardır ya, işte halk bunu istiyor o yüzden de biz de bunu yapıyoruz falan gibi değil de daha çok direkt istediğim şeyi yapmaya çalışıyorum.
Evet, kendi istediğin.
O yüzden de kendime özgü bir şey çıkıyor ortaya.
Yok. Kendine özgü. Çok pardon, şimdi söyle, gir.
Ha, araya gireceğim. E, ve bir müzik dinlendiğinde bu Bedü'yündür diye bir his oluşuyor, değil mi?
O, o çok önemli. O çok önemli benim için zaten.
Senin imzan ve senin özel.
O benim im, benim imzam ve şeyim oluyor. Ee, ne o? E, o X Factor dedikleri işte bana özgü olan şey neyse o çıkıyor ortaya.
Evet ama çok güzel çıkıyor. Gerçekten müziğin tarzı, müziğin dili zaten olmamalı yani. Müzik içten gelen, kopan bir şey.
Değil mi?
Senin şarkılarında da o var. Senden isteğimiz bir şey daha, minicik bir şey daha.
We can tell by the way. <laughs>
<laughs> Odaya bakalım mı biraz? E, bu e, müzik odası. Bir kere bunlar şeyler değil mi?
Evet.
E, ses.
Yo, yani biraz daha hafiften içerideki yansımayı azaltmak için e, inceden.
Hı hı.
Yani tam stüdyo gibi değil. Ben zaten şeyi sevmiyorum. Çok aşırı kapalı stüdyo sevmiyorum. Biraz daha canlı bir havası olsun istiyorum.
Hı.
Kayıtları da burada yaptım. İşte vokal kayıtlarını burada yapıyorum.
Ay çok
Bütün bütün her şey buradan çıkıyor. Bütün mastering'e kadar her şey buradan çıkıyor.
İnanmıyorum, çok güzel ya.
Ondan sonra e, tam bir stüdyo dağınıklığı var.
Ne güzel. Evet olmalı.
Kusura bakmayın o yüzden.
Hiç hayır.
<laughs> Öyle duruyor, dur- duruyor öyle işte.
O telefon ne işe yarıyor? En çok gözüme battı. Ha? Ama çok eski değil mi?
İstanbul İstanbul'daki şeyden getirdim, stüdyodan getirdim.
Çok güzel.
Tabii şimdi İstanbul'daki stüdyo bunun dört katı falan olduğu için o gelmeden önce e, buraya her şeyi koyunca o her şeyi bir yere yığmak zorunda kaldık yani.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bence Londra şartlarında çok çok iyi bir kocaman ya.
Ha yine abi evet.
Ay,
Aynen, aynen.
Evet.
kocaman yani. Burada, aa, burada bas gitarımız var.
<laughs>
Bu da kıymetli bir şey olmalı.
Orada bas gitar var. Burada diğer gitarlarımız var.
Orada elektro, ha, klasik gitar var.
Klasik.
E burada da bir Türk kahvesi var.
Elek Türk kahvesi var.
Bu ne?
E, e, Türk kahvem olmadan güne başlayamıyorum canım.
<laughs> Tek aşamada.
<laughs> Hadi.
Falan şeklinde.
Şöyle kaderine de bakalım.
Baksana çok güzel. Türk kahvemizi de çekelim.
<laughs>
Ayşegül biraz geç Bedük'ün yanına. Biraz ben çekeyim bakayım.
Eyvah.
Gerek yok falan derim.
Önce şey soracağım. Yurt dışında yaptığın konserlerle Türkiye'de yaptığın konserler arasında oluyor mu bir fark?
Çok güzel soru.
Çok güzel bir soru. Çok bence de
<laughs> Ya, yapma.
<laughs>
benden daha güzel soru soruyor.
Yakaladım bunu.
Doğrusu güzel soru, güzel soru. Tabii tabii.
Gerçekten mi?
Ya e, her yerde aynı oluyor enteresan bir şekilde.
Tamam o zaman. Hı.
E, daha önce de bunu bir yerde anlatmıştım. E, daha önce bir Konya'da konser verdik.
Hı hı.
Ondan bir buçuk hafta sonra New York'ta konser verdik ve ikisi de aynı geçti falan.
Hı hı.
Anladın mı?
Ay çünkü tiyatroda şu var ya, seyirciye göre çok fazla, e, oyunun enerjisi değişiyor.
Enerji değişir. Her yerde enerji değişir ama bende enteresan olan şey e, genelde beni ilk defa e, izleyenler ilk on beş dakika boyunca e, bu ne?
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ben neredeyim? Bir şey, bir duruşu oluyor.
Hı.
Bende de inat şey vardır. Duran adamı almaya çalışırım.
Heh.
E, o on beş dakika geçtikten sonra herkes bir rahatlamaya başlıyor. E, gecenin sonunda artık üzerinde ne varsa çıkarıp sallama moduna geçiyor. Yani bu Konya'da da aynı oluyor, New York'ta da aynı oluyor, Londra'da da aynı oluyor.
Aynen. O zaman süper. Seyircinin enerjisi ve gidişatına göre bir performans, e, farklılığı yaratıyorsun.
Evet. Ya en başta bir e, seyirci tarafından şey oluyor tabii, değişik bir şey gördüğü için, kendine özgü bir şey gördüğü için bir değerlendirme oluyor. Bu neye benziyor acaba? Bu ben bunu nereye koyabilirim zihnimde, beynimde, nasıl bir şey yapabilirim?
Hı hı.
Bir anlamaya başlıyor en başta. Benim müziğim de böyle anlaşılmayacak böyle <laughs> müzik falan değil yani. Dans.
Ay yok ya, zaten anlaşılmayacak müzikler uzak dursun.
Dans müziği. <laughs> Ama şimdi acaba o ortamda ben neredeyime bakıyor şimdi gelen seyirci. O, o, o rahatladıktan sonra benim de ne kadar rahat ve eğlenmeye çıktığımı gördükleri için ondan sonra on beş dakika sonra zaten nefis olmaya başlıyor her şey.
Hı hı. Tamam, şunu soracağım. Ee, sahne şovu olarak sahneye hazırlanırken herhangi bir efekt veya başka yardımcı o, a- yardım aldığın?
Hmm. Hiç.
Sen.
Tek başıma. Benim ışığım yeter.
Malzeme sensin. <laughs>
<laughs>
Vay be.
Muhteşem. Ve, e, öncesinde bir hazırlık mı yoksa ortama göre ilerliyor mu olay?
Aa, yok e, yani şeye göre, nerede çıkacağımıza göre setlist değişiyor. Hangi şarkıdan başlayacağız?
Hı hı. Hı hı.
Mesela e, gecenin on ikisinde çıkacaksak sahneye hızlı bir şarkıyla başlamak daha iyidir.
Hı hı.
İnsanlar artık rahatlamıştır.
Enerjiyi patlatıp.
Enerjiyi patlatıp sonra indirmek lazım.
Hı hı.
Ya daha e, akşamüstü saatlerinde sekiz dokuz gibi başlıyorsak eğer insanları biraz daha ısındırarak başlamak, daha funky şeylerle başlayıp ondan sonra patlatıp e, yere düşene kadar devam etmek.
Hı hı. Okey, o zaman son soruyu soruyorum.
<laughs> Tabii.
Ee, bundan sonraki planların neler var?
Planlarım ilk fırsat ilk fırsatta müziği bırakmak ve ticaret ticarete atılmak.
Hem albüm hem konser. <laughs> Tamam, o zaman kapatıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ve bizim programımızı.
<laughs> Ve burada ilk defa burada açıklıyor.
Rota Bulut'ta bir dakika Bedük açıklıyor.
Bedük <laughs> Ya, e, Teoman o şeyi bizden aldı tabii.
Flash flash flash.
Müziği bırakmak, geri dönmek artık olmuyor. O yüzden Teoman yüzünden.
Evet. Çizgiyi bıraktım dedik, olmadı, gene döndü. Kimse inanmıyor artık.
<laughs> Evet.
Oyunculuğu bıraktım, ee, bıraktım.
Ee, bundan sonraki planlar, yani normalde ben hep albüm çıkartırım. Albüm adamıyım yani. Hani e, bir sene iki sene uğraşırım bir albüme. İşte on on iki parça e, toparlarım, yaparım, onu bir dünyaya sokarım vesaire, çıkartırım falan.
Hı hı.
E şimdi yeni dünyada, dijital dünyada bu olmuyor. İki sene bir albüme uğraşıyorsun. E, ondan sonra sadece ilk çıkarttığın, e, klibini çektiğin parçayla biliniyor.
Hı hı.
Geri kalan sanki e, Mesela bir şarkı paylaşıyorum dört sene önceki albümden. Vay reis yeni şarkımı çıkarttım falan. Anladın mı?
A!
Öyle bir kaynıyor arada.
Aradakiler kaynıyor yani şey. Hı hı.
Ee, o yüzden de şey dijital dünyada hep senden yeni bir şey istiyor.
Hı hı.
Ee, daha albüm çıkartmışsın, iki hafta geçmiş. Baba albüm yok mu denmeye başlıyor.
Hımm.
O yüzden de artık çok aşırı hızlı tüketim durumu var.
Hızlı tüketim.
Ee, single single gidip bir buçuk ayda bir, iki ayda bir bir single çıkartıp onları sene sonunda bir albüme tamamlama yoluna gitmeye.
A, süper. Muhteşem.
Zaten eski şeyler gibi oldu, oluyor aslında. Eski kırk beşlikler dünyasına falan geri dönüyoruz gibi bir şey aslında.
Hı hı, hı hı, hı hı. E, süper, süper, harika.
Yakın çekiyorum seni.
<chuckles>
Yakın.
Benim. Ay, o
Okay, mikrofon
<laughs> O kaş duramıyor.
kaş, o kaş.
mikrofonu, eee, sahibine, eee, teslim edeyim.
<laughs> Evet.
Ay tabii. Evet. Elimde marakaslar var. Bayılıyorum ben bunların seslerine. Çok güzel.
Güzel değil mi?
Şey yazıyor, ilk elektronik müziği sahneye canlı aletlerle taşıyan falan.
Yani biz severiz ya böyle en büyük havalimanı, ilk bilmem ne falan hani öyle değil ya. İlk yani değil tabii yani elektronik müzik diyorlar ama ben sahneye canlı çıkıyorum.
Hı hı.
Öyle bir durum yani. Ya ben hep grup adamı oldum.
Evet.
Ee, rock müzik kökenliyim. Hep grup müziği yaptım. Ee, sahnede de tek başıma bir D J ile çıkmak yerine e, grup arkadaşlarımla beraber o enerji o on katına çıkıyor yani.
Evet, doğru. Çok mütevazi Bedük gerçekten.
Estağfurullah.
Yo hayır yani hakikaten bir sürü e, benim de hani sanatçı dostlarım var, arkadaşlarım var. E, bazıları böyle çok bambaşka e, tonda ve telden çalıyor.
Tabii.
Bedük aynı bizim telden, bizim tondan. Bu kadar şeker, mütevazi.
Rahat. <laughs>
Çünkü sonuçta hepimiz insanız, hepimiz birlikteyiz.
Oh.
Oyunculuk da yaptın biliyorum.
Yani oyunculuk yaptım demeyelim de yani oynadık, oynadım diyelim.
Dizide mi oynamıştın?
<laughs> Bir, bir dizide oynadım Mucuk Mucuk diye.
Bir dizi. Ha. Ha.
Ondan sonra da tarih öğretmeniydim.
<laughs> Hiç senden de tarih öğretmeni olur mu?
Gıcık gıcık tarih öğretmeni. Murat Murat Bey.
Murat. Ha.
Ee, ondan sonra tarih öğretmeni miydim ben? Yok tarih değildim ya. Ne öğretmeniydim ben? Neyse gıcık bir öğretmendim falan. Murat, Kara Murat diyelim falan demiştim. Kara Murat olmuştu ondan sonra.
Aslında bir tarih dizisinde ve Kahpe Bizans'ta falan ben seni daha çok biliyorum.
Sonra falan.
Çünkü e, Bedük de gerçekten çok esprili, çok şeker, çok e, komik bir e, sanatçımız.
<laughs> Bir tane de filmde oynadım.
Öyle söyleyeyim. Ah!
Ee, Durak diye e, şey Emre, Emre Altuğ da başrolünde oynuyordu.
Ha.
Orada ben e, kötü adamın tetikçisiydim.
Hem de
Şimdi o sıkıntım var bak. Kel olduğun zaman ya kötü adamsın ya tetikçisin.
<laughs> aynen çok fena.
Yani ya aksiyon adamısın falan. Olmaz yani.
Evet, evet.
Hani artık ke- kel hakları
Kellerin haklarını koruyalım.
Kela.
istiyoruz.
<laughs>
Buradan yetkililere yetkililerine sesleniyorum.
<laughs> Kat kategorize etmeyelim.
Lütfen bundan sonra bize saçsız birey.
Senin de YouTube kanalın var.
Ha var var. Uzun zamandır bir şey yapmıyorum ama.
Ya YouTube kanalı zor bir şey. Evet, biz de böyle bir hafta bir şey koymasak, aa nerede yeni video falan, ya kolay mı zannediyorsunuz?
Yok.
Bak Rota Müzik dedik ve yaptık. Ee, Bedük e, bizi kabul etti evinde Londra'da ağırladı. Çok teşekkür ediyoruz ona. Güzel kahveler içtik, başka sohbetler de yaptık. Ama şimdi gitarını eline alsın. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Söyleyeyim mi?
Evet yani şarkı söyleyeceğim tabii de.
Yo. YouTube'a geri dönecek misin diye sorup duruyorlar bana.
Evet soruyorlar.
Ben bir e, giriyorum, bir çıkıyorum falan, bir sıkılıyorum. E, comment section'dan, canlı yayınlardaki troll Saldırısından e, sıkıntı bastı.
Ha.
Yapmamaya başladım ve e, ben normalde işte prodüksiyon dersleri veriyor gibi şeyler yapıyordum. Nasıl müzik yapılır hesap, hesap bayağı öyle şeyler yap, yaptım, bayağı yaptım.
Aa, ne kadar güzel.
Ondan sonra e, o videoları da indirdim, gıcık oldum.
Ha, o kadar sinirlendin.
Onları da indirdim falan. Şimdi tekrar bir girsem mi falan diye düşünüyorum. Tekrar geri koysam mı diye düşünüyorum yani.
Ben duyuyorum sesleri. Koysun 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 diyor herkes.
Evet.
Sen de değil, sorun bende dedi. Olmaz, unut bizi. Bir dur desem, bir dans etsek, inan olsun döner geri aman. Gitme kal kollarımda aman. Oh, bir dans etsek her şey tamam. Go and close the curtains, 'cause all we need is candlelight, you and me, and a bottle of wine. I hold you tonight. Uh-huh. Well, we know I'm going away, and how I wish, I wish weren't so. So take this wine and drink with me. Let's delay our misery. Save tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Save tonight and fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone.
Woo! Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Rota, bu Rota Müziğe ilk bölümüne çok yakışan bir konuğumuz oldu. Bedük, çok teşekkürler.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Bütün projelerin çok iyi gitsin.
Amin.
İnşallah Londra'da O iki'yu sallayalım böyle.
Amin.
Dolsun, taşsın, izleyiciler gelsin. Hepinize çok sevgiler Rota Müzik'ten. Hoşça kalın, takipte kalın.
Görüşürüz.